Herkese merhaba arkadaşlar.
Ne yapacağız bugün?
Ee, puding yapıyorum.
Ama bu puding pasta puding olacak.
Evet.
Bisküvili. Aç şimdi.
Makas getirir misin anne?
Makas yok, gerek yok.
Şunu açar mısın anne?
Dök. İyi döküyorsun ama tozutma. Bak tüm dışarı taşırdın ya. Tamam, bir de bunu da aç. Bak burasını açtım senin için. Kaç bardak süt diyor? üç su bar, üç buçuk diyor. İki tane yapıyoruz. Üç buçuk, üç buçuk daha yedi. Tamam şimdi ne yapıyorsun?
Bir. İki.
Şimdi süt getiriyorum. Bekle. Şşt!
Olmadı ya.
Ne yapıyorsun ya?
Ee, donat yapmaya çalışıyordum.
Öyle, onu öyle ya.
Ee, Sinem'den gördüm. Donat yapıyorlardı.
Sen dur, ben süt getiriyorum. Şimdi iki pudinge yedi su bardağı ekleyeceğiz süt. Önce bir litre ekleyelim. Bitti mi?
Hı.
Şimdi bir litre sütü ekledik. İkinci bardağımızı ekliyorum. Ben birinci göstermedim. Tamam, ver onu.
İkinci mi?
Şimdi ocağa girmeden önce şöyle bir karıştıralım. Ama dikkat et, biraz küçük seçmişiz tenceremizi.
Evet. Büyük olsa daha iyiydi. Arkadaşlar e, siz de benden örnek alın da ben de size sık sık pasta yapayım, puding. Ben pasta da yapmayı biliyorum. Puding de yapmayı biliyorum.
Ama biz bunu pasta yapacağız. Bisküviler dizeceğiz.
Evet. Siz de yapın. Örnek alın benden de. Hem puding yapayım hem pasta yapayım. Siz ben ne isterseniz yaparım. Çok videolar çekeceğiz size. Puzzle çektik. Ee, bir tane daha çektik.
Kum boyası çektik arkadaşlar. Yapboz çektik.
Bir de
Ben daha onları yayınlamadım ama. Üşendim. Onları yayınlayacağım.
yeter mi bence bu kadar?
Yeter, şimdi ocağa alalım. Evet, böyle ocağa aldık. Pişmesini bekleyeceğiz. Pişince ben size göstereceğim. Kısa bir video olsun istiyorum açıkçası. Evet arkadaşlar, kaynadı pudingim. Biraz sıvı olmasını istiyorum. O yüzden şimdi kapatacağım. Böyle böyle. Şimdi herkes biliyordur bu pastayı. Böyle diziyoruz.
Evet, benim en sevdiğim pastalardan birisi.
Evet. Aliye Deniz çok seviyor.
Aa,
Kırıldı mı?
evet.
Bir şey olmaz. Onları kenara koyarız. Sen düzleri yerleştir.
Bu kırık mı? Olsun.
Koy. Tam kırık olanları da şu. Dur kız. Heh, şöyle şöyle. Onu da koy.
Bunu da
Birazcık daha ekleyelim şuraları falan. Bekleyin. Evet, birinci katmanımızı yaptık. Şimdi üstüne tekrar bisküvi diziyoruz. Evet, ikinci katmanda doldurduk. Boş kalan yerleri kırdık. Dök.
ver.
Böyle kaşıkla dök. Kepçemiz yok arkadaşlar. Yıkamaya üşendiğim için kaşıkla yapacağım.
Sildim.
Her tarafına dök bakalım.
Evet arkadaşlar bitti. Elimde mahvoldu gördüğünüz gibi.
Evet arkadaşlar, bunun soğumasını bekleyeceğiz. Ondan sonra servis edebilirsiniz.
Evet. Bay bay. Güne bekleriz. Her zaman video çekeriz sizinle. Öptüm. Bay.